Herkese tekrardan merhaba. Umarım hepiniz iyisiniz. Bu çetin günlerde herkese sağlık ve sıhhat ve esenlik diliyorum. İşte dün de bir program yükledik. Daha önceki gün kaydetmiştik onu. Ve birçok sorular da aldık. O soruları da dahil ederek bugünkü programımızı devam ettirelim istedik. Tabii esenlik deyince böyle sütlü bir çay, geleneksel sütlü bir çaydan bir yudum da alalım. Ve programımıza devam edelim. Şimdi şamanizmle ilgili burada sorular geldi. O sorular mesela Atilla Han KRKK diye bir arkadaşımız. İşte kayınbaba, kaynana, kayınço çocuğu, kayın kızı gibi kavramların ağaç kültüyle ilgili olup olmadığını soruyor. Bu konuda tabii dil bilimciler daha iyi bilir. Fakat Hakas Türkçesine ben bakıyorum. Hakas Türkçesinde de kayın ağacının karşılığı var. O da hazın. Şimdi eski Türkçe'ye baktığımız zaman hadın, kadın olması gerekiyor. Öyle tahmin edebiliriz en azından. Ama kayın ana, kaynana anlamında gelen kavram hazın, hazine. Şimdi hazine, mesela hazine deki hazı ine. Ya belki kısaltma da olmuş olabilir. Ama orada hazın kavramında kayında mesela onu duyamıyoruz. Ama Ankara ağzında o nazal ne diye bir kavram var, bir ses var. İşte Hakasça'da o hala yaşıyor. Harf olarak da korunmuş. Ona da hazın diyorlar. İşte hazınla hazinedeki hazine kayın ine, kayın ana demek. Bunlar iki farklı kavram. Fakat kayın kavramı, daha doğrusu kayın değil de ana tarafı kavramı şamanlıkta önemli. Bunu nerede anlıyoruz? Bunu birçok araştırmacı bu konuya eğilmiş, bu konuları araştırmışlar ve mesela dayı kavramına ulaşmışlar. Dayı kavramı biliyorsunuz mesela Hakas Türkçesinde tayı diye bir kavram var. Bu kadın tarafının, daha doğrusu anne tarafının ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Hısımlık, yani akrabalık sisteminde. Hatta bununla da sınırlı değil. Şamanizm de ayrıca bir çocuk için annesinin akrabalarıyla sınırlı değil, annesinin akrabaları tarafından, atalarından gelen ruhların da ayrı bir statüsü var. Onlara da işte dayılar tarafından gelen ya da kayınlar, pardon, anne tarafından gelen bir akrabalık, atalar ruhlarının akrabalığı, atalar ruhlarının himayesi gibi bir kavram var. Yani dolayısıyla sadece baba tarafından değil, anne tarafından gelen ata ruhlarının yeri çok önemlidir. Böyle bir ayrı bir kurum, müessese var şamanlığın içerisinde. Bu Altaylılarda, işte Altay Türklerinde, Sibirya'nın güneyinde yaşayan Türklerde kaydedilmiş bir şey. Böyle diyebiliriz. Ondan sonra başka bir soru var. O da Didem Yufka Yürek'ten gelmiş. O da evde olduğumuz bu günlerde tapınım olarak öneriniz ne olur? Tabii şamanlıkta tapınım, ha biliyorsunuz bugünlerde hani tapınaklar, ibadethaneler kapanıyor dünyadaki bütün birçok tek tanrılı dinlerde tapınaklar kapanıyor. Yani tapınaklar derken insan eliyle dikilen ibadethaneler anlamında söylüyoruz bunu. Ya da sınırlandırılıyor ya da yeni tapınım formları ortaya çıkıyor. Bunlar tabii belki de bilimsel olarak konuya baktığımız zaman inançlardaki evrimden bahsedebiliriz. Çünkü yeni bir ne diyorlar, yeni kavramlar çıkıyor, hatta yeni tapınım formları çıkıyor. O da şu mesela temsili ibadet ya da sınırlı sayıda ibadet ya da işte ibadetlerde geleneksel ibadet şekillerinin yanı sıra daha farklı şekillerde ki ibadet. Yani bu sefer bugün içinde bulunduğumuz salgının da tehditini göz önünde bulundurarak insanlar bu sefer aralarında mesafeyi koyuyorlar. Bu da yeni bir format aslında ve yani bir inanç sahasındaki bir evrim olarak da algılanabilir. Yani tapınım olarak da şamanlıkta tabii bir şekil yok. Yani şekilcilik yok. İlla ki mesela belirli bir gün şu kadar tekrarlı olacak, ertesi gün bir daha o tekrarlı olacak şeklinde değil de ihtiyaç olduğu zaman, ihtiyaç hasıl olduğu zaman tapınım gerçekleştiriliyor ya da kurban gerçekleştiriyor. Mesela kansız kurban diye bir gelenek var şaman kültüründe. Bu aslında çok progresif bir inanç uygulaması diyebiliriz. Şu anlamda Yani evrime açık olduğu için şamanizm zaten evrimi kabul ediyor. Bu bir gerçeklik. Ve evrimi kabul ettiği için kansız kurban uygulaması bağlamında insanlar dileklerini, çaput bağlamak yerine bile, ki çaput da kansız bir kurban bağlama konusuna girer. Tamamen fikirlerinizi, düşüncelerinizi, umutlarınızı adayabilirsiniz. Yönlendirebilirsiniz. Bir medet umabilirsiniz. Hangi ne diyor ona? Hangi kaynak olursa olsun, hangi güç ya da kutsal varlık olursa olsun ona yönlendirebilirsiniz. Bu şekilde yapılabilir. Ya da geçmişinizi hatırlayabilir ya da işte düşüncelerinize baş başa kalabilirsiniz. Ya da sürekli pozitif düşünmeye çalışırsınız. Ya da hem pozitif hem negatif her şeyle yüzleşebilirsiniz. Yani şamanlıkta tabii böyle ne diyorlar ona, %100 tesirli reçeteler yazma geleneği olmadığı için aslında var ama bu kesin kes böyle olacak diye bir şey yok şamanlıkta. Yani herkes istediği gibi, hani bir şaman dediği gibi herkesin yolu özgündür. Yani böyle şablon şeklinde, kalıp şeklinde yapılan ibadetler yoktur şamanlıkta. Ya da yani herkes içindekiyle, herkes kalbinin sesini duysun diyorlar böyle durumlarda. Mesela ne diyorlar ona? Arsı Kenje Tegin diye bir arkadaşımız da ne demiş? Bir dahaki sefer Tengriciliğin kurtuluş teolojisi ve eskatolojik inançlarını aktarır mısınız? Yani bu bayağı bir derin bir soru gelmiş. Tabii <clears throat> daha önce de belirttiğimiz gibi Tengricilik önemli ama bir kült olarak şamanizmin içinde. Tabii Tengrici arkadaşlara da teşekkür etmek lazım. Yani şamanizmi böyle tanıtıyorlar. Sağ olsunlar. Tengri kültü çünkü önemlidir. Yani bir kült olarak Tengricilik çok önemlidir. En az bir su kültü kadar, en az bir dağ kültü kadar şamanizmin içinde önemlidir. Ve ata kültü de önemlidir. Ama nasıl ki ata kültünden atacılık çıkmıyorsa, dağ kültünden dağcılık çıkmıyorsa, su kültünden suculuk çıkmıyorsa, elbet ki Tengri kültünde de tengricilik ya da tanrıcılık çıkmıyor. Ama bunlar hepsi şamanizmin unsurlarıdır. Yani burada da bir arkadaşımızın dediği gibi, değerli dostumuz Levent Kayan dediği gibi daha açık bir ifade olamaz yani. Çünkü yani bu tartışmalar sonsuza kadar gidebilir. Herkes der ki ya esas işte tengricilik bizim esas din adamlarımız kamdır. Tabii Türkçesi kam ama bu kam bütün Türk dillerini ya da lehçelerini kapsamıyor. Yani dolayısıyla farklı farklı O isimlerden bahsedebiliyoruz. Yani Kam onlardan biri. Hemen yanı başında Ham kavramı var. O da kam anlamına gelir. İşte oyun var, işte Udagan var, ondan sonra Baksı var ya da Bakşı, Öğüt var, Bö var Moğolca'da büyü anlamına gelen ve şaman anlamına gelen ve böge şekliyle eski Türk yazıtlarında geçen, bu çok önemli. Eski Türklerin yazıtlarında böge kavramı geçiyor. Zaten Bilge Kağan'ın da gerçek adı Böge. Böge Han önemli. Ondan sonra işte Seroşevski ile ilgili bir soru gelmiş. Seroşevski, evet, Seroşevski melek kavramı yabancı diye belirtmiş. Cin, zaten cin, yani ne diyor ona? Oryantasyon için şu kıstas önemlidir. Yani kavram Türkçe midir değil midir? Ona bakmalı öncelikle. Ondan sonra bir de Osmanlı ile ilgili sormuşlar. Tabii bu konumuzun dışında ama şahsen şöyle şunu düşünüyorum. Osmanlı Türk tarihinde önemlidir. Yani Osmanlı'yı seversiniz ya da sevmezsiniz. Ya da Osmanlı'yı sevenler mesela nasıl ki Osmanlı'yı sevenler varsa Osmanlı'yı sevmeyenler de var ama bu işin özünü değiştirmiyor. Yani Osmanlı Türk tarihinde, Türk tarih akışında en az Cumhuriyet kadar ve en az Osmanlı öncesi. Bu çok önemli. Yani sadece Buhara'yla, sadece Karahanlılarla sınırlı değil, Karahanlıların ötesi de çok önemlidir. Ve bu böyle bilinmesi lazım. Yani bunlar hepsi birer halkadır. Türk tarihi silsilesi içerisinde yer alan ve bizler için önemli olan. Dolayısıyla bu önem organik bir önemdir. Bu yani ehemmiyet organik bir ehemmiyettir ve birer halkadır. Binlerce yıl öncesinden gelen, günümüze kadar ulaşan ve bundan sonra da gidecek bu şekilde ve insanlık kadar önemli yani. Herkes tabii insanlık diyoruz ama herkes kendi kültürüne önem veriyor. İşte Müseviler, Yahudiler kendi kültürüne, işte başka halklar kendi kültürüne. Tabii ki doğal olarak Türk kültürü de çok önemli ve en az bütün insanlık kadar önemlidir. Yani bunu böyle düşünüyoruz. Ve burada bu programı burada bitirmek istiyoruz. Yani bitti burada program. <laughs> Ve bir yudum sağlık için bir yudum daha almak istiyoruz bu sütlü çayımızdan. Teşekkür ederim. Bir sonraki programda tekrar sorularınızla ve beraber görüşmek dileğiyle. Esenlikler.